Dile kolay söylemesi ama yüreğe zor. 36'sı çocuk, 78 can gitti. İbresi yağma, rant, kar olanlar için giden canlar sadece birer sayıdan ibaret. Ama her biri bir hikayesi olan, umutla bir gelecek hayali kuran, birbirlerini seven insanlardı. Baştan aşağı çürümüş bir sistemin, ihmaller zincirinin kurbanı oldular. Peki kimdi onlar? Yıllar boyu birbirlerine duydukları sevgi ve saygıyla çevrelerindeki herkesin hayranlığını kazanan bir çift. Ersin Hanım ve Uğurtan Bey. Komşuları onların her sabah aşkla birbirlerine el sallayarak vedalaşmalarını, her akşam el ele yürüyüşlerini, birbirlerine olan sevgisini, saygısını imrenerek konuşur. Ersin Hanım emekli öğretmendir. Artık kocası da emekli olunca çocukları ve torunlarıyla daha fazla zaman geçirmek için başka bir şehre, çocuklarının yanına taşınmaya karar verirler. Komşuları Yeliz Hanım onları şöyle anlatır. Bir tane çocuğumuz var. Artık onunla ve torunlarımızla zaman geçirmek istiyoruz diyerek taşındılar. Her sabah aşkla yapılan vedalaşmalar bitti. Ama o güzel kadın ve nazik adam idolümüz olarak kaldı. Ve bu akşam en son bir yıl önce gördüğüm o güzel çifti bir tabuta sarılıp ağlarken gördüm haberlerde. Meğer bir tane çocuğumuz var dedikleri Bolu yangın faciasında ölen Mert Doğan'mış. İnsan mutlu çiftleri masallarda, kitaplarda, filmlerde görür ya. Bizim bir hikayeye ihtiyacımız yoktu. Bugüne kadar adını bilmediğim o güzel kadın ve adam sevgisiz hayatlarımızın kahramanıydı. Hayatlarımızda öyle güzel yer ettiler ki bugün o tabutun başında yine el ele görmek, güzel bitmesini beklediğimiz bir filmin kötü bitmesi gibi tepetaklak etti bizi. Mert ve Duygu da aynı annesiyle babası gibi çok mutlu bir aileydi. Her gün işe gitmeden önce camdaki kızlarına öpücük göndererek el sallardı. Onların her sabah yeni bir günün başlangıcında aşkla, sevgiyle vedalaşmaları artık sadece birer hatıra olarak kaldı. İki güzel adam, Yiğit Gençbay ve Alp Mercan. Biri tıp fakültesi son sınıf öğrencisi, intern doktor. Diğeri ise genç bir makine mühendisi. İkisi de 25 yaşında. Hayatlarının en güzel döneminde geleceğe umutla bakan iki yakın arkadaş. Yiğit ve Alp yangının ilk anlarında dışarı çıkmayı başarır. Fakat dışarıdayken duydukları yardım çığlıkları vicdanlarını susturamaz. Dayanamayıp otelde mahsur kalanları kurtarmak için tekrar içeriye girerler ve bir daha geri çıkamazlar. Bu koca yürekli iki dost hayatlarının baharında kahramanca can verdi. Alp ve Yiğit isimlerinin hakkını vererek günümüzde bile kahraman, cesur, yiğit olunabileceğini gösterdi. Hepimize insan olmanın en saf halini hatırlattılar. Ama onların yüreklerindeki vicdanın, ahlak ve sorumluluğun maalesef asıl görev sahiplerinde olmadığını da acıyla gördük. O gece otelin pencerelerinden sarkıtılan çarşaflar çaresizliğin ve kahramanlığın bir sembolü oldu. O bağlanan çarşafların ardında onlarca hayat kurtaran kahramanlarımız var.
Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Emre Durdağ ile kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doçent Doktor Gülşen Durdağ. Yangın sırasında iki çocuklarıyla birlikte otelin 7. katında kalırlar. Duman koridorları sardığında insanlar ne yapacaklarını bilmeden panik halinde yardım isterken dağcılık eğitimi de almış olan Emre Durdağ soğukkanlılıkla çarşafları birbirlerine bağlayarak ip haline getirir. 14 kişiyi indirmesinin ardından son olarak eşini indirmeye çalışırken çarşaf kopar ve eşi Gülşen Durdağ yaklaşık 4 metre yükseklikten düşerek bacağını kırar. Yukarıda kalan doktorun ipi uzatabilmek için artık bağlayabileceği bir çarşaf kalmamıştır. Zehirlenmemek için ıslak havlularla dumanı engelleyip pencereyi kırar ve son anda yetişen itfaiye merdiveni sayesinde kurtulmayı başarır. Emekli jimnastik antrenörü Fatih Güller de o kahramanlardan biridir. O da 8. katta çarşafları birleştirerek insanları sesime gelin diye çağırır. Çarşafı koluna dolayıp sıkıca tutarak önce küçük çocukları ardından kadınları indirir. Tam 11 kişiyi kurtardıktan sonra sona kaldığı için çarşafın ucunu topuz yaparak pencerenin dış menteşeli kısmına sıkıştırır. Sağlam olmasa da inmeyi başarır.
Şimdi televizyonlara bakamıyorum. İçim hala is kokuyor. Gözümde yaş kalmadı. Alarm falan çalsa, ufak dumanı tespit edebilseydi inanın bir sürü can kurtulurdu orada.
Müge Suyolcu ve Yavuz Suyolcu çifti. Kızları Pera ilkokul 4. sınıf, oğulları Göksel 8. sınıf öğrencisidir. Pera sık sık büyüyünce doktor ya da mimar olma hayallerinden bahseder. Anne ve babası kayak yapmayı çok sevdikleri için karne hediyesi olarak çocuklarını Kartalkaya'ya götürürler. Büyük heyecanla gidilen o tatil bu güzel aileyi de ayıracaktır. Yoğun dumanlar arasında birbirlerini kaybetmemek için el ele tutuşarak 8. kattaki odalarından 4. kata kadar inmeyi başarırlar. Anne ve kız, baba ve oğuldan ayrı düşer. Yavuz Suyolcu ve oğlu Göksel dışarı çıkmayı başarırken Müge Suyolcu ve kızı Pera içeride kalarak hayatını kaybeder.
Babayla oğul çıkıyor. Yavrularım kalıyor. Anne de benim yavrum kızım. Anne daha 40 yaşında ya.
Şimdi bu güzel anne kızdan geriye Kartalkaya'da kayak kıyafetleriyle çekilmiş son fotoğrafları kaldı.
Şu an üzere olduğumuz hukuk insana yakışır bir hukuk değildir. Hukuk bağımsız olmadan hukuk olmaz. Benim meleklerim son değil.
Zehra Sena Gültekin ve Bilal Gültekin. Fotoğraflarına bakmaya bile kıyamadığımız bu güzel aile de 4 çocuğuyla birlikte yangında hayatını kaybeder. Bu fotoğrafta olmayan 4. çocukları Doğu Türkistan zulmünden kaçan Uygur Türk'ü Sümeyye'dir. Aile Sümeyye'ye kucak açarak koruyucu ailesi olmuş. Yanlarından hiç ayırmamıştır. Zehra annesiyle Sümeyye birbirlerine hep kuzucuk diye hitap etmişler. Ne yazık ki Sümeyye de onlarla birlikte hayatını kaybetti.
Başarılı bir iş kadını Burcu Filiz Güngör. Filiz ve Kıvanç Güngör çifti çocukları Pelin ve Kerem'le birlikte otelde hayatını kaybeder. 4 yaşındaki Kerem küçük yüreğinde doğmuş gibi yola çıktıkları gün gece saat 3'te kalkıp gitmek istemediğini, ailenin çocuklarına 14 yıldır bakıcılık yapan Nurcan ablasıyla kalmak istediğini söyler. Ama Kerem'i ikna edip hep birlikte giderler. Bakıcıları Nurcan Hanım Kerem'le olan son anılarını şöyle anlatır.
Günü, cuma günü beni markete götür dedi. Bana sürpriz al dedi, götürdüm. Aldım aldım. En küçük sürprizleri aldım. Her şeyi aldım. Saçları örüyordum annem. Annem, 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 güzel yavrum.
24 yaşında genç bir kadın Dilara Ermanoğlu. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Paramedik bölümünden mezun olur. Acil tıp teknikeri olmak ister. Ancak yeterli kadro açılmadığı için ataması yapılmaz. Dilara atama beklerken Grand Kartal Otel'de iş bulup çalışmaya başlar. Babası Hasan Bey de bölgedeki başka bir otelde çalışmaktadır. Daha işe başlayalı bir ay olmuşken çıkan yangında zehirlenmekten kurtulabilmek için 12. kattan atlayarak hayatını kaybeder. Zaten kalp hastası olan babası otopsi için hastane önünde beklerken kalp krizi geçirir.
Ataması çıkmadığı için ben de öyle gelip yanına geleceğim. Dilara'yı tanımak lazım. Onu tanımak lazım.
İki diş hekimi Yasemen ve Erhan Tüzgiray. Üniversitede tanışıp aşık olup evlenirler. İki çocukları olur, Defne ve Demir. Bir hastası Erhan Bey'i gördüğüm en nazik, en insan canlısı, en liyakatli insanlardan birisiydi diye anlatır. Bu güzel ailede yangında birbirlerine sarılarak can verir. Şevval, Esra ve Eslem, otel çalışanı 3 oda arkadaşı. Hayat dolu bu genç kadınlar yangın 12. kattaki odalarının etrafını sardığında bir karar vermek zorundadır. Ya alevlerin ortasında kalacak ya da atlayacaklardır. Şevval 10 dakika boyunca son ana kadar babasıyla konuşur. Baba atlayayım mı yoksa bekleyeyim mi diye sorar. Babası atlama kızım dese de 3 oda arkadaşı da 12. kattan atlamak zorunda kalarak hayatını kaybeder. Mutfak Sanatları Akademisi mezunu başarılı bir şef olan Eslem'den geriye ise şu sözleri kaldı. Sıçrayan yağdan, ateşten kaçmayacağım. Onların üzerine gideceğim. Hayatta hırslarımın değil, hatalarımın bana bir şeyler öğretebileceğini ve egomun değil, başarımın, çabamın öne çıkması gerektiğini öğrendim.
Yangın çıktı, 8. katta mahsur kaldık. Bunu çekmek istedim, sanırım ölmek üzereyiz. Hayat çok güzeldi.
Bu videoyu çeken Müge Karataşlı kurtuldu. Ama kardeşi Özüm yangın sırasında panikle asansöre bindiği için kurtulamadı.
Beni kardeşimin çaresiz gözleriyle baş başa bıraktı bu memleket. O gözlerle beni baş başa bıraktılar. Ömrüm boyunca unutamayacağım o gözleri ben. Ömrüm boyunca unutamayacağım. Lanet olsun! Lanet olsun!
Burak İnal, eşi ve kızlarının cenazesinde yakasında kızlarının son fotoğrafını taşıyan bir baba. İşleri sebebiyle ailesiyle kayak tatiline katılamayınca son fotoğraflarını çektiğini bilmeden kızlarını güle oynaya uğurlar. Eşi Defne'yi ve kızları Dila ile Ela'yı yangında kaybeder.
Sen dünyanın en iyi babasısın demişti. Güzel, kızlarımla çok güzel vakit geçirdim. Hep bugün gitsem gözüm arkada kalmaz derdim ama onların gideceğini düşünmemiştim.
Galatasaray Üniversitesi öğretim görevlisi, vergi uzmanı Doktor Nedim Türkmen. Yetiştirdiği öğrencileri onu en baba dersin en konuşulan hocası diye anar. Ne yazık ki kendisi de sıkça eleştirdiği yanlış düzenin kurbanı olmuştur. Eşi ve iki çocuğuyla birlikte yangında hayatını kaybeder. Türkiye'deki çarpık sistemi de yazılarında sıkça eleştirmiştir. Otel sahibi Turizm Bakanı, hastane sahibi Sağlık Bakanı, özel okul sahibi Milli Eğitim Bakanı yapıldı. Devleti hiç tanımayan ve atandıkları bakanlıklarla ilgili Türkiye'de neyi ne kadar bildiklerinden emin olmadığımız birçok kişi bakan olarak görevlendirildi. Bürokraside dikkate alınmayan liyakat, çok dikkatli seçilmesi gereken bakanların seçiminde de dikkate alınmayınca devletin sorunlarını çözme yeteneğinin ortadan kalkmasına zemin hazırladı. Bürokraside liyakate dikkat etmezseniz, Aralık 2019'da çıkan ve hemen uygulamaya başlanan vergi kanunları uygulama genel tebliğlerini Mayıs 2020 sonunda yayımlarsınız. Yine bakan seçiminde liyakate dikkat etmezseniz saman ithalatını paramız var ki alıyoruz şeklinde savunan bir orman bakanınız olur. Hocanın bu değerli tespitleri bize giden canların asıl sorumlusu kim cevabını da veriyor. Şimdi yetki bizde değil diyerek sıyrılmaya çalışan kurumlar sorumlunun kim olduğunu tartışıp duruyor. Kamu kurumları arasındaki bu iletişimsizlik, denetimsizlik, hesapsızlık, bu yetki karmaşası açık bir sorumsuzluk ve liyakatsizlik tablosu. Biz artık bu ülkede yetkinin bilgiyle, sorumlulukla, vicdanla buluştuğu bir düzen istiyoruz. Hayalleri yarım kalmayan çocuklar, geleceğinden umut duyan gençler istiyoruz. Evet, balık hafızalı bir toplumuz. Evet, geçmişte yaşananları hep unuttuk. Belki de toplum olarak akıl sağlığımızı korumak için unutmak zorunda hissettik. Her gün farklı bir kötülüğe uyanmaya alıştık, alıştırıldık ama artık unutmayalım. 12. kattan bebeğimi atıyorum tutun diye haykıran babanın çaresizliğini unutmayalım. Hayatlarının son demlerinde torun sevme hayali kurarken dağ gibi evlatlarını, torunlarını mezara koyan, yaşasalar da aslında onlarla beraber ölen anne babaların yüzlerindeki bu acıları unutmayalım. Şimdi adalet, kaybettiğimiz tüm canlarımıza ve ardında kalanlara borcumuz. Biz artık bu ülkede sadece ecelimizle ölmek istiyoruz. İnsan canının, paranın gölgesinde küçülmesini istemiyoruz. Rant ve rüşvet çarkında dönen düzeninizde, imar aflarıyla aklanan çürük binalarda yaşayıp depremlerde ölmek istemiyoruz. Bırakın denetlemeyi, kimin denetleyeceğini bile bilmediğiniz otellerde yanarak ölmek istemiyoruz. Tüm sorumluluğu göstermelik seçilen adamlara yıkıp terk edemediğiniz koltuklarınızda hiçbir şey olmamış gibi kurulmanızı izlemek istemiyoruz. Biz artık bu ülkede liyakat istiyoruz, adalet istiyoruz.
Ben bu yaşta bu acıları tatile giden çocuklarımla yaşamamalıydım. Benim taptaze filizlerim ölmemeliydi.